Ah Esin, ah Esin, ah. Ya niye uyandırmadın beni ya? Ha?
Nasıl yani, alarm kurmadın mı?
Ya kurdum da uyanamadım işte ya.
Ne o? Kahvaltı yapmadan mı çıkıyorsun?
Yok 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 yok, ben hemen çıkıyorum. Hayır bir de Ankara'nın ta öbür ucuna gideceğim. Bu saatten sonra da laf yemek istemiyorum ben ya.
Aman canım, bırak ne derlerse desinler. Belki bir daha hiç gitmek zorunda kalmazsın oraya. Kim bilir, belki de Arzuların hastanesinde başhekim olursun.
Evet karıcığım evet. Ben senin gibi hayal dünyasında yaşamıyorum Esin'cim. Hadi size afiyet olsun hadi.
Sen öyle san. Nasıl ayırdım Zeynep'i Emre'den? Seni de hastaneye öyle başhekim yapmazsam bana da Esin demesinler.
Anne, o yılan Emre'ye ne yaptıysa artık ayrılmalarına rağmen hala Emre'nin aklı onda. Ben sana söyleyeyim, öyle kolay kolay unutamayacak o kızı. Dün gece görmen lazımdı, Zeynep'le ilgili iki çift laf edeyim dedim. Hemen tıktı ağzıma lafı. Sonra da durdurdu arabayı, indirdi beni, kendi de bastı gitti.
O Zeynep denen kız rahat bırakmadı ki Emre'yi bir türlü. Allem etti, kallem etti. Bak dün de geldi baş köşeye kuruldu masada.
Cengiz amca da gözünün içine bakıyordu Zeynep'in. İyice sinir oldum. Onun yüzünden resmen biz köşede kaldık.
Bütün suç Arzu'nun ama biliyor musun? Eğer gösterseydi herkese o sitedeki fotoğrafları, şu an Zeynep'in adı bile anılmazdı.
Ya bu yaşadıklarımızı düşününce belki de boşuna uğraşıyoruz diyorum. O Zeynep denen kız meydanda olduğu sürece Emre'nin aklı hep karışık olacak. Bana da aşık falan olmayacak.
Sen öyle san. Ben de Esin'sem Emre'yi o yılana yar etmeyeceğim. Ölmedik kızım biz. Ölmedik.
Nereye gidiyorsun?
Zeynep'in annesine. Gidip o internet sayfasını göstereceğim. Eğer haberi yoksa öğrensin kızının karıştırdığı haltları.
Anne, ben çıkıyorum.
Tamam kızım.
Bu kabus bitecek sonunda.
Gel.
Emre, ne bu surat?
Boş ver ya.
Ne oldu? Yine Zeynep meselesi değil mi? Senin iyi bir terapiye ihtiyacın var hocam. Hiçbir yere kıpırdama. Ben iki kahve alıp geliyorum hemen, tamam?
Selam.
Aa, Cemre. Gel.
Hafta sonu bizde mangal partisi var da haber vermeye geldim. Zeynep'i de davet edecektim ama telefon numarası yok bende.
Zeynep gelemez. Biz görüşmüyoruz.
Niye? Ne oldu?
Oldu işte bir şeyler, boş ver.
Hay Allah ya. Çok üzüldüm. Ben çok sevmiştim Zeynep'i. Çok tatlı kızdı. Söylediklerin üzerine biraz tuhaf olacak ama... Doğum günümde çekilen fotoğraflar. Çok da yakışıyordunuz birbirinize. Neyse. Ben kaçayım artık. Görüşürüz.
Güle güle.
Kahveler geldi üstad.
Mesut, ben kendimi pek iyi hissetmiyorum da bir hastam gelecek. Sen ilgilenir misin?
Tabii bakarım abi.